Açılmadı.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Stumble Guys oynayacağız. İlk önce ücretsiz ödülümüzü almayla başlayalım. Hemen.
Sonra gireceğim. Sonra ben gireceğim.
Hadi.
Sonra gireceğim.
Hadi güzel bir şey. Nadir çıkacak. Ne dedim?
Aga tam güzel elmas çıkacak. 10 elmas da kalması var.
Çıktı bile çıktı kanka. Bu arada arkadaşlar siz arkadaşımı duyamıyorsunuz.
Aynen öyle.
Arada sırada ben konuşacağım onunla.
Bana
Bu arada ben dün altın oldum. Elmas'a da kasıyorum. Dereceli oynuyorum.
Evet. Aga ben çok güzel bir tane modern ev yapasım geldi. Acayip.
Tamam.
Bir tane modern ev var mı?
Bu arada Discord sunucumuza katılabilirsiniz.
Belki nerede de katılsınlar.
Bir dakika lan. Ekran kaydediliyor mu? Lütfen alıyor. Çünkü bir kez şey çektim bir tane arkadaşımla video, şey oldu.
Aa.
Ekran yakalamayı açmayı unutmuşum. Video çöp oldu.
Ay aga. Aga öyle yeni şeyler gelmiş. Böyle güncellemesi var ki.
Hangi oyuna?
Şimdi Minecraft'ta bir tane mod vardı. Hep seçenekler eklenmiş. Bank falan var.
İyi.
Ama ne?
<clears throat>
Kardeşim.
Hadi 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 hadi. Bu arada sesim kötü geliyor olabilir arkadaşlar.
Beklemedim.
Hastayım biraz. <sighs> Block Dash Legendary. Zor ama yani az da olsa ilerleyebilirim. Hadi lan elenin artık. Keşke kayıt alsaydım ya dün altın olduğum şeyi. Zamanı. Unuttum işte. Hop görünmez oldum. <clears throat>
Geçmiş olsun bu arada aga.
Ne?
Geçmiş olsun.
<laughs> Teşekkürler.
Sınıftaki bütün salaklar beni buluyor bu arada. Yemin ediyorum şakam yok.
Ya bizim sınıfta da aynı.
Ne diyormuşsun Senin ağzına bir çakışım geliyor.
Hadi lan elenin artık.
Vuracağım bir şuraya çarpacağım.
<laughs>
Vuracağım. Vuracağım kafasını. Bu ne istiyorlar ya?
Aha.
Adam ölüyor. Adam ölüyor.
Gittim ben.
Adam ölüyor.
Öf ya. Kaçıncı oldum? Altıncı. İyi. Ya bu da çok sıkıcı oldu ya. Video çıkaramıyorum ki doğru düzgün oğlum ya. Normal oynayayım biraz da. Yeter artık yani. Hep dereceli, hep dereceli. Başka oyun modları da var. Ay, ya en sevmediğim geldi ya.
O kadar hissettim.
<laughs>
Benim çok salak bu arada. Yemin ediyorum.
Bizim sınıfta da bazı...
Nasıl?
Aa! Oh! En azından checkpoint varmış. Dur ben buranın bug'ını biliyorum. <laughs>
Oğlum bu yeni mod değil mi? Ha dokuz. Gerçekten değil mi?
Ananı bacını. Küfür etmemeye çalışacağım.
Aslında bu mod
Arkadaşlar bu arada istediğiniz gibi linçleyebilirsiniz. Linçler umurumda olmaz. Söyleyeyim size.
doğrudur.
Yani
Aslında bu o mod mu? Anlayamadım işte.
hiç linç yemedim ama TikTok hesabımda yediğim linçler var.
Aga ben yedim.
Bu arada arkadaşımın şey hesabı da var.
Yedim.
YouTube hesabı var. Ona da abone olursanız mutlu olurum. İsmini bırakacağım onun YouTube hesabının.
Videolarda gelmeyi unutma sen de.
Aa, kazandım lan.
İlk kez bu haritada kazan. Oğlum adamdaki şansa bak lan. Adam o kadar şanssız ki. Püf. Dur bir başka adamlara geçelim. Aa, bitti. Neden 12 kişi hak kazandı diye sorarsanız oyundan çıkanlar var. O yüzden 12 kişi geldi.
<laughs> Aga ya. Bok gibi şey yaptım ama arkadaşlar.
Hasta hasta video çekiyorum sizin için. Abone olursunuz herhalde. O kadar görüntülenme alıyoruz. Like yok. Abone yok. Oğlum azıcık abone olun lan.
Doğru söyle, adama abone olun. Adam bu adam.
Kanka seni duymuyorlar. <laughs> Masaüstü sesini sıfır yaptım.
<laughs> Masa sesini istemem ya ki.
Bilmiyorum ya. Dur açayım. Açtım.
Ben yapayım mı?
Açtım da kanka. Şimdi ne diyorsan diyebilirsin.
Ha. Tamam. Bu adama abone olun, bu adama. Adam bu adam.
Oğlum bu adam, bu arkadaşım arkadaşlar yeni hesap açtı. Şu anda benden fazla abone.
<laughs>
Bu hesap bende 8 aydan fazladır duruyor. Allah anlamıyorum ya. O kadar shorts videom var. Hadi lan elenin artık. İstersem adamları atabilirim yetenekli ama yani atmıyorum.
Ya
Şerefsizlik çünkü.
Aga. Aga. Ya benim YouTube kanalım niye bu kadar ya? Abi 31 abonede bıraktılar beni. Yeter yeter.
Normal.
32 olsun ben.
Ben aboneydim galiba sana kanka.
Abone için de ben yine hesap açacağım. Yine hesap açacağım sonra.
Sen bana abone misin?
Evet.
Ah, ah, ah! <clears throat> Geçiyorum. Görevler. Hadi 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 hadi. Aa, çok canım sıkılıyor. Dün ve bugün dünyanın en sıkıcı günleriydi.
Bu adam. Aynen öyle.
Bizim hoca bir bağırdı ağzımda. Yani.
<laughs> Bizim hocalar da şey.
Aga sizin hoca bir kız adamı bir dışarı attı bizim ikisinin birisini.
Oha.
Bir dışarı attı altına.
Bizim hocalar çok yumuşak kalpli kanka nedense. <laughs> Yumuşak böyle.
Bazı hoca
Kızarsa da sus diyor, bitiyor.
hani bizim seni görsen var ya.
Oğlum benim bütün öğretmenler kız, sadece bir tanesi erkek.
Evet, benim de aynı. Bir tane erkek de o erkek de erkek falan değil yani.
<laughs>
Kadın direkt. Saçını uzatmış arkaya doğru. Hangisini arkada geldi.
Yo lan bir tane değil, beden hocası da erkek.
Ya benimki erkek değil.
Ne?
Benim
Beden hocası erkek değil mi?
Evet.
Anladım. Anlıyorum.
Anlıyorum.
Hoppa. Oha lan. Şansa bak. En önde ben varım sanırım. Ya! Ya! Şom ağzıma koyayım ya. Küfür ediyordum az kalsın.
Tövbe de geçer aga.
Oh.
Abi tövbe geçti.
<laughs>
Sen geçmiyor mu?
Tövbe de şimdi şey yersem ihlal falan.
Aga oraya geç.
Oğlum adam tam şeyin ağzında kaybetti lan.
Ya hayır.
Bu arada ben şuradayım. Bigfoot. O, O, I, I, U, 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 I, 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 U, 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 I, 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 O, O, U, I, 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 U, U. Öcü. Shorts videosu atmak istemiyor canım ya bu ara arkadaşlar. O yüzden yani uzun süre shorts videosu gelmeyebilir. Söyleyeyim yani. Oğlum oha, o kadar zıplatamaz onlar beni ya.
Aa, son anda. Hadi. Ah, ah. Korktum. Mal. <laughs> Good game. Güzel oyundu.
Kanka nasıl bir şey ya?
<laughs>
At gibi güldün abi. At var ya. O ne gibi?
Ya bunlar çok kolay ya. Tek altın benim lan. <laughs> Bazılarında dereceli yok. Bir tanesi odun, ahşap yani. Bir tek ben altın eloyum. Aa, kafama sokayım.
Bir saniye, bir saniye, şunu seyretmem lazım.
Kafama sokayım.
Sen
İnşallah çok uzun video olmaz lan, bir bakayım. Nereden bakılıyordu lan? 14 dakika olmuş. Arkadaşlar dümdüz videoları paylaştığım için editlemeyi bilmiyorum.
Lan.
Çok uzun olmaması gerekiyor.
Aga ben gerizekalı mıyım? Sana buradan bir şapalak.
İki oyun daha oynayıp kaydı durduracağım. Yani görüşürüz diyeceğim size.
Kaydı.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ne olacaksın ondan sonra?
Oğlum ilk videomda mıydı? İkinci videomda mıydı? PUBG videom vardı kanka. Hadi bakalım demiştim. Hadi bakayım diyeceğime hadi bakalım demiştim.
Aferin sana.
O zaman maldım tabii ki de. Sonra birisi bana dedi ki shorts videoları daha çok izleniyor, daha çok like alırsın. Bir bokuma yaramadı shorts videoları.
Ben çıkacağım ya.
Ah.
Veletleri seyrediyorum, seyrediyorum ya. Çıkacağım. Tam bir veletler ya.
Hiç yapalaka gibi.
Aa!
Hadi niye Messi ile Ronaldo kavga ediyor?
Bilmiyorum. Ama bence salakça bir şey.
Aynen öyle.
Yani ikisi de çok yetenekli insanlar.
Aynen öyle. Niye boş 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 kavga ediyorsun ki?
Yani salaklar işte.
İstersen Ronaldo
Şimdi Ronaldo'yu ve Messi desteklemeyenler veya idolü başka futbolcu olanlar gelecek diyecek ki malsınız falan. Biz size laf etmiyoruz kankacım.
Aynen öyle kardeşim.
Bak üçgen, aa. Lan. Üçgen gelecek. Oha! Oğlum benim olduğum kare ikidir. Düşmüyor. Ah ah.
Woohoo! Oldu.
Oha lan.
Kanka burada bu videoda vallahi ben bunu klip alıp kendi videomu. Woohoo, oldu.
Ne diyorsun kanka? <laughs>
Woohoo, oldu. Dedim ya. Ondan bir video yapacağım.
Arkadaşlar bu el bitince bir el daha atacağım. Sonra videoyu paylaşacağım işte.
Hadi şimdi ye yani. Hadi şimdi ye. Yok bir oldu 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 vallahi oldu vallahi oldu.
Aa, kafama koyayım.
Bu ne lan? Bu ne lan? Tek tek
Bir el daha oynasam mı? Arkadaşlar videoyu kapatsam iyi olacak. O yüzden görüşürüz. Bay bay.